Arkadaşlar ben Kemal Yüksel birlikte Murder Mystery bölüm iki çekiyoruz.
Dur ben de girişe geleceğim. Dur dur.
Bugün her zaman gibi Kenan'la birlikte oyun oynayacağız.
Selamun aleyküm. Sabahki videoyu izleyin.
Selamünaleyküm. Sabah Simon Says ısı.
Broken Balance videosunu izleyin. Çok çakıldık yani. Kendimizi hallettik, biz de bu oyuna girelim dedik.
Arkadaşlar bugün çok video atamadım çünkü herkesin dersi var biliyorsunuz.
Online ders. Niye online ders? Arkadaşlar derslerden sıkılanlar yoruma yazsın.
Arkadaşlar size yoruma yüz yüze mi yoksa online mı daha iyiydi yorumlara yazabilirsiniz.
Arkadaşlar dersten nefret eden, nefret edenler de benden.
Beni takip edenler. Bakalım. Kenan kim vardı? Sen oyundaydın daha demin.
Öldüm kanka. Bir tane adamda bug var.
He.
Adam map'e gitmemiş. Adamı izliyordum az önce. <gasps> Selam. Dur doğru düzgün bir giriş yapaydık. Ben senin yanında olaydım. Niye gelmedin?
Aa, murder yavaş.
Kanka bir anda herkesi salladı, sonra beni beş metrede öldürdü adam.
Banlasaydın.
Bu anlamayacağım.
Ya benim ana benim bıçaklarım yok.
Nasıl bıçaklarım yok?
Benim bıçağım vardı yok. Bana faturayı ver. Bana faturayı ver.
Niye ya?
O benim bıçağım. Ben sana onu emanet verdim. Tiger'ı başkasına vermişim. Kenan sen olduğun yerde koşuyorsun şu an.
İnternet çekmiyor kanka öyle. Ben sana trade atamıyorum.
Aa, internet gitti arkadaşlar. Durun biz yeniden bağlanalım. Arkadaşlar bir daha bağlandım. Arkadaşlar bu arada benimle birlikte Murder Mystery oynamak veya diğer oyunları oynamak istiyorsanız ben her gün bakıyorum.
Kesinlikle like atın.
Like atıp abone olursanız, bir de profilinizi yorumlara yazarsanız ben size zaten her türlü istek atacağım.
Yalnız arkadaşlar internetimiz kopuyor yani benim oynamama ihtimalim olabilir. Arkadaşlar
Her neyse çekiyor.
benim çekmiyor kanka.
Gene don donuyor. Dondu. Birimiz gidecek.
Ben gideyim. Sen videonu rahat rahat çek. Arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Size görüşürüz. Yok geldi.
Kenan akıl.
Geldi.
Ha, tamam geldi, iyi gör.
Hı, yok kanka gitti. Map'in aşağısına düştüm.
Arkadaşlar.
Map'in aşağısına düştüm. Reset çekeceğim. Öldüm.
Arkadaşlar dediğim gibi ben çekemeyeceğim. <laughs> Görüşürüz. Şu an bağlantıyı kestim. Ve ben ne?
Kanka tipim Nicholas oldu.
Nasıl Nicholas oldu?
Ben bildiğin Nicholas oldum şu an arkadaşlar.
Nasıl?
Kenan?
Nasıl oğlum?
Arkadaşlar klonlamaya girdim, Nicholas oldum.
Herhalde bu bir, bir Nisan şakasıydı.
Arkadaşlar.
Dur ben bir bakayım. Çocuk Nicholas oldu. Error mu verdi?
Evet.
Demek ki böyle bir error varmış.
Kendimizi bir daha sokuyoruz. Kendimiz.
Nicholas oldu çocuk. Nicholas oldu.
Ben Nicholas. Ee,
Ölecek galiba. <laughs> Aa! Çocuk klonlama makinesini öldü. Kıyamam.
Murder kim?
Ben oynayamıyorum bu arada. Kemal ekranından izlerim. O yüzden görebildim.
Ve kendi profilim oldum.
Yani diyorsun ki oley. <laughs> Da, ben de kendi internetsiz oyunumu oynuyorum arkadaşlar. Çünkü mecburum.
Bekliyoruz. Kemal arkadak olabilir olalım mı?
Kim yazmış?
Hayır. Video. Dayım. Adama yazdım. YouTube. Bana. Arkadaşlar elimiz başladı.
Bakalım ne? Bilemiyorum. Maalesef arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşımıza biraz yardım ediyoruz.
Ulan sen neysin?
Kanka bu arada öldüm ben.
Ne ara? Kim öldürdü seni?
Yeşil.
Yeşil birisi mi var?
I-ı.
Niye yeşil birisi var?
G işaretli G işaretli yeşil yirmi beş video Roblox videosu var. Roblox videosu var. G T A beş. Ondan sonra Fortnite. Ondan sonra Fortnite. Adama yazıyoruz patır kütür. Adam bana abone olacak. Kendisine buradan selamlar.
Hmm, dedi mi abone olacağım diye?
Evet. Ha. Videolar. Adam ha yazdı. Arkadaşlar bir de ben deneyeyim. Bakın. Ben burada başka bir Gmail'dayım. Ondan sonra buraya YouTube yazınca buradan YouTube ana sayfaya tıklıyorsunuz. Google'dan giriyor. Mesela bu benim kendi Gmail'ıma bağlı. Tabi yüklenirsen kardeş. Heh. Arkadaşlar buraya GÖKHAN İl İlter yazdıktan sonra burada arkadaşlar bakın direkt beşinci video zaten Murder Mystery videomuz.
Karşınızda.
Kardeşim
Ne oldu?
Kardeşim ben bunu banlarım.
Ne oldu?
Çok kötü banlarım. Adam dimdik duruyordu, ondan sonra bıçak sapladı, ben yarım yarıya bölündü. Hemen banladık.
Reportladık olmasın mı?
Hmm, dur. Samet Kayseri'ye GÖKHAN İLTER yaz Murder M S T R Y videosu Gözüküyor. Arkadaşlar ona da bir yandan yardım etmeye çalışıyorum ama anlamıyor adam. Gözüküyor falan. Murder Mystery videosu gözüküyor. Kardeşim sen bana abone ol, tamam mı? Ben sana istediğini yaparım Ali Pro. Evet kardeşim, ne atıyorsun? Reaper, Ruby Knife, Candice, Punkman. Onları bana verecek misin? Arkadaşlar?
Verdi.
Vermedi.
Adam senden pro çıktı.
Dur. Ali Pro verseydin. I D O da iyiyim. Ali Pro verseydin videodaydım. YouTube'de gözükeceksin. YouTube'da gözükeceksin kardeşim. Ee, geçtim. Ben bu kadını banladım arkadaşlar. Bu arada nasıl banlıyoruz diye yorumlarda gelir falan. Mesela buraya tıklıyorsunuz. Buradan her ne yaptıysa tıklıyorsunuz. Buradan da ne olduğunu yazıyorsunuz ve submit diyorsunuz. Sağ ol. Kardeşim sen trade attın. Sen bana bunları vermeyeceksin yani. Bir anda çat çut diye koydun ama. Adama YouTube'da gözükeceğim. Sağ ol yazdı. Dur adama. Hmm. Oldun mu? Abone oldun mu yazdım?
Bıçakları verince mi gö- göstereceksin?
Adamı göstereceğim, gösterdim.
Verdi mi?
Aa, vermedi.
Niye?
Adam abone olmuş. Adama sağ ol yazalım. Adamsın. Arkadaşlar siz de böyle başka adamların Arkadaşlarına söyle kardeşim. Allah'ım böyle bir taktik yok. Her neyse. Tabii ben abone kasmak için yapmıyorum. Adam içinden geldi. Kardeşim ben sana abone olayım dedi. Videoyu durdurduğum zaman biz bayağı bir yazıştık. Bakın bunların hepsini biz yazıştık mesela. Yarısını videoda yazıştım. Adam da yani adam adam gibi adam yani adam. V C atak mı?
Ben adamım. Kemal istersen ben mutfağa geçerim. Gelebilirim.
Ben yazalım arkadaşlar buraya. Ben atak yazalım bu adama da. Adı ne yazdı? Hepsi büyük. GÖKHAN İLTER. Arkadaşlar sonunda adam akıllı bir şey olabildim. Nicholas'ı da buradan teşekkürlerimi iletiyorum da kardeşim hepiniz dibine girerseniz yani
Gözükmeye mi çalışıyoruz?
gözükmeye çalışıyorlar. Ben dedim aha. Aha vuramadım. Vah! İşte bu. İşte bu.
Kemal bir şey soracağım. Ben mutfağa giderek annemden isteyebilirim.
Ne?
Ben mutfakta girebilirim videoya. Ay mutfakta diyorum salonda.
Uçak verebilen var mı? Uçak verebilen var mı? Kardeşim sen versen ne güzel olur. Mis gibi olur valla.
Kemal bir şey soracağım ben. Benim salona gidiyorum. Anne salona gidiyorum.
Sağ ol abi. Adam pro ya.
Verdi mi?
Adam verecek. Ben sana karot vereyim. White out.
White out değil, white out. Aa, Games Partisi.
Ah be. Arkadaşlar. Adama buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Aşağıda da kaynıyoruz. Ha, isteklerinizi kabul ediyorum bu arada.
Ben deneyeceğim yeniden.
Dediğim gibi
<gasps>
hala da
Denemeye çalışıyoruz.
hala da bana abone olmayanlar aşağıdan abone olup yorumlarda bana Roblox hesabına bildirimleri açarsanız her gün iki üç tane video atıyorum.
Bildirimleri açın ki videolardan haberdar olun.
Onlardan haberdar olabilirsiniz.
Tabii atabilirsek.
Adama da buradan, adam bana çok yardım oldu.
Adam inşallah doğru abone olmuştur. Adama cidden çok selamlar iletiyorum bu videoyu da izlediyse. Kardeşim bak gelme, videonun hepsini bozacaksın he. Adamda da adamda da team
Videoyu bozmayın. Ben ayrıca bir YouTube.
team'e tamam yazıyoruz her zamanki gibi.
Dostum ben girmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar
İnternetin çökerse kusura bakma. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakar mısınız nasıl kaynıyoruz yani, Allah'a şükür. Bir YouTube kanalı açalım dedik. Kenan da girdi.
Kaynadı.
Arkadaşlar ben bu kadar iyi olduğumuzu zannetmiyordum yani.
Kaynadı.
Ama bunu be tabii bu benim başarım değil, sizlerin başarıları.
Tabii hemen YouTube'a.
Ben sadece burada oyun oynuyorum yani.
Aynen. Biraz tuhaf.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Benim burada powers'ım var. Efektim var. Yani ben bu oyunu çok oynadım dedim. Ondan sonra neden YouTube kanalı açmıyorum? Ondan sonra girdim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnternetin çekiyor yani hemen geldim.
Tamam Kenan. Adamla team olduk. Böyle bayağı bir oynayacağım ben. yirmi dakikada kapatacağım. dört dakika kaldı. Ondan sonra biraz verileri biraz veri toplayacağım.
Bir murder olaydık.
Ben şimdi murder olasıya kadar oynayacağım.
Ark, Ark ne, ben onun kardeşiyim.
Arkadaşlar
Yazdım kanka Ark yazana. Ark ne, ben onun kardeşiyim. Aa adam murder'mış.
Arkadaşlar hangi adam?
Kanka Ali Pro murder.
Tamam. Emre Pro'da.
Aa Ömer de girdi.
Arkadaşlar onlar da bizim arkadaşlarımız derken arkadaş biz teamdik, ne oldu sana? YouTube videomu Eren sürprizim var yazdı.
Kan kanka.
Vıs yazdı biri.
Aa Eren bana ver. Bana trade attı. Tamam Eren. Al sana future. <gasps> Aha.
Ne? Reaper mı?
Evet kanka.
Kenan onu bana vermen lazım.
Ne olur ya.
Kanka onu ben, bana vermen lazım.
Yalnız future'ı verdim. Sana veremem, kusura bakma.
Ömer.
Öyle bir değerli bir bıçak ki.
Bana bıçak at. Video videodayım. Ömer bana bıçak at, videodayım.
Arkadaşlar arkamdaki bıçak.
Arkadaşlar adamlar. Adam Ömer.
Arkamdaki bıçağı görüyorsunuz.
Ömer de arkadaşlar. Onlar bizim arkadaşlarımız. Adam bana bıçak atacak. Sağ ol abi. Yani videomu da izliyorsan.
Size bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Tiger.
Arkamdaki bıçağı adam bana Reaper verdi.
Adama daha
Eren buradan selamım olsun.
iyisi. Daha iyisi. Rune.
Dostum murder değilim.
Rune ver.
Murder değilim.
Ben de değilim. Adama rune ver diyorum.
Emin misin?
Yes.
Oğlum sen hani Murder O S'ye kadar oynayacaktın?
Arkadaşlar. Oynayacağız. Ömer. Bana lütfen ver bak.
Reaper verdi Eren bana.
Kardeşim.
Kanka onu değiştirmiş, onun yerine başka bir bıçak almış.
Fusion Splash Tiger. Wake out Carrot.
Wow.
Aa, adam Tiger verecek.
Tamam tamam.
Tiger da iyidir.
Arkadaşlar Reaper bıçağını aldım.
Ya Kemal ina. Dur, adama abone ol yazacağım. Emre Pro. Abone ol.
Arkadaşlar.
Atayım. Abone ol atayım.
Arkadaşlar bende Reaper bıçağı var. Yani e, bana eğer elit verenleri ben bu Reaper'ı veririm arkadaşlar. E, yeşil, yeşil G değil mi kanka senin?
Hı hı.
Yeşil G yaz.
Yeşil G.
Yalnız yirmi dakikalık video olmuş.
Arkadaşlar bu biraz fazla oldu. Son maçta murder olacağım.